Merhaba arkadaşlar, 18 Temmuz Şok Market aktüel ürünlerinde titiz yoğurt kabı kaşıklı ve bölmeli farklı renkleri var. 6 TL, ben 99 kuruşları yuvarladım. Klimasan markasından 180 litrelik çift modlu derin dondurucu geliyor. Bu markayı ben ilk kez duydum. Hani genelde Beko, K-Smart veyahut Uğur gibi, Uğur derin dondurucu bu alanda öncü markalardan. Böyle bir marka var. Blok kapak, hızlı dondurma tuşu. Tek bir tuşla ister dondurucu ister soğutucu modu. Yani o özellik de varmış. A Plus enerji sınıfında ve 5 yıl garantili. 177 litre net hacmi var. 1499 TL. Titiz'den dondurma kabı da var. 4 tane 75 cc'lik böyle dondurma kalıbı oluyor. 5 TL, çocuklar sevebilir. Doğal dondurmanızı evde yapabilirsiniz. Rax'tan Jet Mix serisi el mikseri geçen aylarda gelmişti. Yine geliyor. 5 farklı rengi mevcut. 400 watt gücünde ve 5 hız kademeli 1.1 litre 1.1 metre elektrik kablosu var. Ayrıca çırpma ucu, yoğurma ucu da yanında. 2 yıl garantili bir ürün, 79.90. Woods ahşap obje kapaklı saklama kabı 1,5 litre arkadaşlar her biri ve 11.95, gerçekten güzel duruyor. Plastart marka yuvarlak saklama ve taşıma kabı 28,5 santim çapında 11.95. Vivaldi markası biliyorsunuz A101'lere değil Şok Market'te daha sık geliyordu. Cam kapaklı çelik tencere 14 santim genişliğinde 29.95. Bir de cam kapaklı çelik sahan da var. 16 santim, o da yine aynı şekilde 29.95 her biri. Buzdolabı düzenleyici, dikey olarak bunu yerleştiriyorsunuz. Buzdolabınızda bayağı bir yer düzenlemesi yapıyor. Derli toplu gösteriyor arkadaşlar. 5 lira. Dolap içi raf 27,5'a 31,5 ve 15 santimde yüksekliği var. 8 lira. Bundan 2-3 tane alıp üst üste de koyabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bingo konsantre yumuşatıcı Lovely, Sensitive ve Manolya 3 farklı koku çeşidi var. 960 mililitre ve 20-21 Temmuz tarihlerinde geçerli bu arada, haberiniz olsun. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde 9 lira. Bez maske üçlü olarak satılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hala maske kullanmaya devam ediyoruz. Maskeye, mesafeye ve de temizliğe ciddi şekilde önem göstermeliyiz. Nefes almayı engellemeyen özel kumaş 5 yıkamaya kadar da dayanıklı standartlarda koruma var. Antibakteriyel 8 lira. Colgate aktif beyazlık diş macunu 2 tane arkadaşlar 75 mililitre 25 lira ve üzeri alışverişleriniz de 14 liraya geliyor. Yani tanesi 7 lira. Colgate mikro ince siyah yumuşak diş fırçası. Mikro ince diş etlerini çok fazla rahatsız etmiyor diğer kalın uçlar gibi. 1+1 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde 12 TL.
Titiz plastikten plastik ürünler var. Ne alırsan 3 TL. Mesela pipetli bardaklar var, maglar var, kupalar var, su şişesi var, saklama kapları var. 3 lira. Kadın ve erkekler için yürüyüş ayakkabısı astar kumaştan, poliüretan rahat taban 36'dan başlıyor, 44 numaraya kadar uzayıp gidiyor, 39,95. Şanteil kadın ve erkek bambu çorap 36-45 numara aralığında, silikon kaymaz tabanı mevcut ve sadece şok mağazalarında Şanteil markası 3,5 lira arkadaşlar bir çifti. Kadınlar için pijama, erkekler için de şort takımı var. İki farklı seçenek, hangisini isterseniz small x large beden aralıklarında mevcut. 34,95 her bir takımın fiyatı. Ve son ürün Plastart markasından ki Irak Plastiğin markasıdır bu ve güzel bir üründür bu kalite. Dikdörtgen saklama ve taşıma kabı 44,5'a 32 santim ebatlarında, 10,5 santimde yüksekliği var. 11,95'te bunun fiyatı.